Herkese merhaba. Bugün sizlerle Canon bir yazıcıyı kutusundan çıkartıp ilk izlenimini sizlerle paylaşacağız. Canon Pixma G otuz dört otuz fiyat performans ürünü, tanklı, Wi-Fi'li süper bir yazıcı. Çok satan ürünlerden arasında. A yüz bir'den aldığımız bu ürünü fiyat performans ürünü olduğunu, fiyatlarını, her şeyi sizlerle konuşacağız. Gelin isterseniz videoya başlayalım. Önce gelin isterseniz kutusuna birlikte bir bakalım. Kutusuna şöyle bir baktığımda Canon'un Zero Cartridge, yani kartuşsuz bir modeli bu yazıcısı arkadaşlar. G otuz dört otuz olduğunu daha önce de söylemiştim. Bu üründe iki farklı kartuş yerine mürekkep kutularıyla beraber gelebiliyor. Bunlardan bir tanesi standart versiyonunda, bir tanesi de normal biraz daha şişkin versiyonu bulunuyor. Standart versiyonu gelirse standart versiyonu üç bin yüz sayfa siyah basacak mürekkebi, dört bin dört yüzde renkli basacak kapasiteye sahip mürekkepleri geliyor. Eğer normal mürekkepleri de gelirse bunlar da siyah olarak altı bin sayfa, normal basımda bir de yedi bin yedi yüz sayfada renkli basım gerçekleştirebiliyor. Bu ürünün diğer özellikleri dakikada on bir sayfa siyah beyaz baskı alabiliyorsunuz. Renkli basmak istediğinizde ise dakikada altı sayfa hıza ulaşabiliyor. Evet, wireless printing özelliği var arkadaşlar. Bu G üç ile başlayan serileri arkadaşlar Wi-Fi destekliyor. Aynısının benzer fiyatlı G yirmi dört otuz, G yirmi dört yetmiş gibi modelleri de var. Görüntü birebir aynı. Bu model yirmi ile başladığında, G iki ile başladığında ise Wi-Fi özelliği bulunmuyor. Buna dikkat edebilirsiniz. Bu üründe Wi-Fi özelliği sizin cep telefonunuzdan, tabletlerinizden de çıktı almanızı, uygulamaları üzerinden çıktı almanızı da sağlayacak anlamına geliyor. Şöyle bir sayfa kutumuzu çevirelim. Bu tarafa çevirdiğimde ise kutu içeriği ve genel bilgiler yine görüyorum. Kutu içeriğinde yazıcımızın kendisi, güç kablosu, iki tane kartuş ama bu kartuşlar yazma kafası özelliği taşıyan kartuşları ve mürekkepleri ve C D'leri yine içerisinden çıktığını görüyorum. Bir tur daha çevirdiğimde, evet, bu tarafına baktığımda ise içerisinde yine bir C D, Canon baskı dünyası bulunan bir bilgilendirmeler var. üç yıl Canon garantisi altında bu ürün, bu özelliği gayet güzel. Şöyle üstten baktığımda ise Canon Megatank olduğunu görüyorum. Sıfır kartuş diyor. Kartuş özel kartuş bulunmuyor. Yazdırma kafası da bulunmuyor. Bunun yerine yazdırma kartuşları bulunuyor arkadaşlar. Bu daha uygun maliyetli olarak kartuş yazma kafalarında bir sıkıntı yaşadığınızda daha uygun maliyetli olarak bu kartuşları yenisiyle değiştirebiliyorsunuz. Bu şekilde üzerine takıp birazdan dolduracağız. Mürekkeplere kolay bir şekilde dolduğunu görebiliyoruz. Yine burada yazma sayfa özellikleri bulunuyor. Şimdi isterseniz kutusundan çıkartarak devam edelim.
Evet, kutusunu açtığım zaman şöyle etrafı kutularla desteklenmiş. Mürekkeplerine bakıyorum. Şöyle bakıyorum, mürekkep kısmında hayal kırıklığına uğrattı. Hangi mürekkebi var? Standart versiyona gelen e, az baskı üretecek kaç sayfaydı? üç bin yüz sayfa, renkli dört bin dört yüz sayfa basacak standart mürekkep kutularıyla geliyor. Bir tane videoda görmüştüm. Aynı şekilde A yüz birden alınan bu ürün içerisinde bir de normal kartuşları da vardı arkadaşlar. Yani burada dört kartuş görüyorsunuz. Burada sekiz kartuşlu. O videoda, o videoda şöyle koyarım. Aynı ürün aynı aslında fakat kartuş noktasında bir tık daha az. Bir tık demeyelim. Normal versiyon, normal kartuşlar yok. Yani toplamda örneğin dokuz bin sayfa basması planlanırken siyah şu anda üç bin sayfa basabilecek. Bunun da zaten bir kısmı şu anda kurulum esnasında kartuşlarını doldurmaya gidecek. O yüzden biraz kartuş noktasında sıkıntı var diyebilirim. Önce şunu çıkartalım. Evet, biraz daha kartuş gelseydi fena olmazdı. Bir tane içerisinden yine kullanım kılavuzları. Yine bir C D'si, driver C D'si olması gerekiyor. Bilgisayara bağlarsanız ihtiyaç duyacağınız türden. Evet, şunları şöyle kıyıya koyuyorum. Şu tarafa çevirdiğimde bu tarafta kartuşlarımız var. Şöyle. Evet, burada da elektrik kablomuz var. Standart iki, şöyle şekilde iki bağlantılı elektrik kablosu. İçerisinde bunlar dediğim gibi bunlar kartuşları. Bu black siyah kartuşu. Bu da renkli kartuşu. Bunları direkt yerlerine takacağız. Bunlar içerisinde herhangi bir mürekkep doldurması yapmayacağız. Şimdi isterseniz ben bu mürekkepleri çıkartayım, yazıcıyı da çıkartayım ve daha sonra videomuza devam edelim. Canon G otuz dört otuz yazıcımızı kutusundan daha sonra da poşetinden çıkardık ve masamıza koyduk arkadaşlar. Şöyle bir üstüne baktığım zaman mat siyah bir rengi var. Üzerinde herhangi bir ekranı yok bu modelde. Power butonumuz var. İki tane burada bildirim ledi var. Dört tane burada sayfa ledleri var. Ve burada da baskı için gerekli olan butonlar söz konusu. Üst tarafı kaldırdığım zaman bir burada tarayıcı söz konusu. Evet, bunlar bu şekilde. Kartuşlarına bakmak gerekirse tekrar kırk bir S standart versiyonu var. Bu kaç miligram dersek yetmiş miligramlık siyah mürekkebi mevcut. Renkliler ise her biri kırk mililitre bakıyorum. Evet, her biri kırk mililitrelikte kartuşlarımız söz konusu. Şimdi bunları birazdan yerleştireceğiz. Dediğim gibi bunlar ince ve standart versiyonu. Bir de bunların kırk bir normal kırk bir versiyonu var. Bunlar daha yüklü mürekkebe sahipler. Şimdi bu yazıcımızın sağına soluna şöyle bir bakmak gerekirse neler var şöyle ona bir bakalım. Burada ön tarafta tankları var. Şöyle yan tarafa çeviriyorum. Şurada bir e, yukarıya doğru kaldırmamızı isteyen bir arkadaş var. Şu bantları çıkarayım. Şu üst tarafta kağıtları kağıt yuvası için bir Kağıt yuvası için bir koruyucu bandımız vardı. Şu iki yandan tutup havaya doğru kaldırıyorum. Evet, şöyle stop, stop ayağı var ve bu kendi aşağı doğru inen süper bir mekanizması var. Kendi hidrolik gibi aşağı iniyor. Şöyle göstereyim. Bu yazıcının güzel özelliklerinden bir tanesi, az yukarı kaldırıyorsunuz. Daha sonra saldığınızda hidrolik bir şekilde kendi aşağı iniyor. Evet, bu özelliği benim de çok hoşuma gitmişti. Şimdi şu arka tarafta şeyler var. Şu ön tarafta kartuşları koyacağımız, takacağımız alanlar söz konusu. Bunlar yaylı. Renkleri buraya koyacağız. Siyah mürekkebi de sol baştaki alana koyacağız. Şimdi bu yazıcıyı olabildiğince bu şekilde yatay taşımamızı buradaki resimlerden görüyorum. Yan yatırmamızı, yan yatırarak taşımamızı bu şekilde mürekkep kaçağı olabileceğini belirtiyor. Evet. Şimdi şunları şöyle bir kapatayım. Bu yazıcımızın öncelikle şu yazdırma özellikleri nelerdir? Önce onlardan size bahsetmek istiyorum. Baskı kapasitesi, baskı çözünürlüğü dört bin sekiz yüze bin iki yüz D P I'ye kadar baskı çözünürlüğünü destekliyor. Yine içerisinde iki fine baskı kafası çıkıyor. Bunu da söylemiştim. Şöyle onları da göstereyim tekrar. Baskı kafalarımızı da kutusundan çıkartalım. Open diyor. Evet, bu şekilde bir renkli standart bir kartuş. O da renk siyah kartuşumuz. Kartuşun özellikleri nelerdir dediğimizde üzerinde on iki yetmiş altı yazıyor. Bunda da on iki yetmiş beş yazıyor. Bu kartuşların model numarası olarak. Devam etmek gerekirse siyah beyaz baskıda yaklaşık on bir görüntü dakikada basabiliyor. Yani on bir sayfa dakikada basabiliyor. Renkli de ise altı altı sayfa basabiliyor. Kenarlıksız olarak ona on beş resim kağıdına yaklaşık kırk beş saniyede bu arkadaş baskı yapabiliyor. Yine kenarlıksız baskılar için A dört, B beş, dört inç, altı inç kağıtlar gibi çeşitli kağıtlara baskı yapabiliyor. Çift taraflı baskı manuel el ile yapıyor. Size kağıdı çevirmenizi söylüyor. O şekilde çift taraflı baskı yapabiliyor. Kartuşların dediğim gibi G I olarak, şu mürekkep olarak G I kırk bir S ve G I'nın kırk bir versiyonunu mürekkep olarak kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Kartuş verimliliği olarak baktığımızda ise standart bu kartuşlarda bu siyah mürekkep üç bin yüz sayfa, ekonomik modda ise üç bin dokuz yüz sayfa baskı vaat ediyor. Renkli olarak da dört bin dört yüz sayfa, ekonomik modda da dört bin altı yüz sayfa verimlilik vaat ediyor. Fotoğrafta ise on on beş fotoğraf kağıdına ise renkli olarak iki bin iki yüz sayfa fotoğraf basabileceği tahmini olarak yine özelliklerinde belirtilmiş durumda. Desteklediği kağıt türleri nelerdir dediğimizde ise düz kağıtlar, Canon kağıtları gibi bir sürü renkli kağıt çözüm bulunmakta. Burada benim dikkatimi çeken özelliklerden şu var. Koyu renk kumaş üzerine ütülü aktarımlar yapabilen kağıtlar. Açık renkli kumaş üzerine ütülü aktarımlar yapabilen L F yüz bir ve D F yüz bir gibi kağıtlara da baskı yapabiliyor. Yani O kağıtlardan alırsanız elbiselerinize de ütü ile baskı yapmanız mümkün oluyor arkadaşlar. Aynı şekilde çift taraflı mat kağıt da desteklediğini yine söylüyor. Şu arka tarafında kağıt girişimiz var. Bu kağıt girişi yüz kağıt kadar destekliyor. yüz kağıt basmanıza izin veriyor. Tarayıcı özellikleri nelerdir dediğimizde üst tarafta onları söylemek gerekirse çözünürlüğü altı yüze bin iki yüz D P I tarama gerçekleştirebiliyor. Taramada da maksimum kağıt boyutu A dört olarak belirtilmiş durumda. A dört ve L T R kağıt, A dörtten az daha büyük L T R kağıtta desteklediğini yine söylüyor. Fotokopi çekmesi, yani üzerine bir kağıt koy, üzerine bir tarama kağıdı koyduğunuzda bunu fotokopi aktarması S F kod yirmi üç saniyede olarak belirtilmiş. Fotokopi kalitesi olarak üç seviye ekonomik, standart ve yüksek performanslı fotokopiler çekmeye mümkün. Yoğunluk ayarında ise dokuz konum ve fotokopi sayısı maksimum doksan dokuz adete kadar fotokopi arka aralıksız çekebiliyor. Yine kenarlıksız fotokopi bir sayfaya iki sayfa, bir sayfaya dört sayfa fotokopi yine çekmesi mümkün. yüzde yirmi beşten yüzde dört yüze kadar fotokopi zoomlu yapabiliyor. Yani dört kat küçültme ve dört kat büyütme şeklinde fotokopiyi zoomlayarak yazdırmanız mümkün. Yine kağıda sığdıracak şekilde, yani A beşten A dörde, B beş dönüşümleri de yapmanız mümkün. Yine bağlantı olarak U S B ile bu arkadaşı bilgisayara bağlayabildiğiniz gibi mobil olarak da Wi-Fi üzerinden de bağlayabiliyorsunuz. Yine aynı şekilde iki nokta dört gigahertz üzerinden ve kablosuz Picture Bridge kendi uygulaması üzerinden bu arkadaş yazılıma yazmaya müsait hale geliyor. Yine yazıcı özellikleri kısmında Canon uygulamaları Easy Photo Print Editor, Pixma Cloud Link, Canon baskı hizmetleri, daha sonra Apple'ın Apple AirPrint gibi ya da kablosuz doğrudan bağlantı gibi özellikleri mevcut. Akıllı asistan ve otomasyon desteğinde ise Amazon Alexa ve Google Asistan tarafından bu arkadaş yönetilebiliyor. Ağdaki ver vereceğiniz sesli komutları Canon yazma özelliğini kullanarak bu yazıcıda kullanabiliyorsunuz. Şöyle tepsimiz de mevcut. Onu da gösterelim. Fiziksel özellikleri nedir dersek ağırlığı yaklaşık altı kilogram bu arkadaşın. Boyutları ise dört yüz on altı çarpı üç yüz otuz yedi çarpı yüz yetmiş yedi milimetre tepsiler geri çekilmişken, yani tepsiler kapalıyken. Tepsiler açıkken de boyut biraz daha değişiyor. Gürültü seviyesi de yaklaşık kırk sekiz nokta beş desibellik bir yazarken gürültü seviyesi bu arkadaşın var arkadaşlar. Güç tüketimi de nedir diye demek. Güç tüketimi nasıl dersek, kapalıyken yani herhangi bir uyuma modundayken sıfır nokta bir watt elektrik harcıyor. Bekleme modu U S B'den P C'ye bağladığınızda ise sıfır nokta altı wattlık bir güç tüketimi var. Beklemedeyken bir nokta bir watt. Bekleme moduna geçme süresi on bir nokta dört saniye. Herhangi bir şey yapmadan otomatik olarak bu sürede uyuma, uyku moduna geçiyor. Fotokopi çekerken de yaklaşık on beş wattlık, yani maksimum hem tarama hem yazma işlemi yaptığı anda on beş wattlık bir güç tüketimi mevcut. Evet, özelliklerimiz bu şekilde arkadaşlar. Bütün teknik bilgileri verdiğimi düşünüyorum. Önce isterseniz bir elektriğe bağlayalım ve aşama aşama devam edelim. Canon G otuz dört otuzun fiyatları nedir dediğimizde ise şöyle bir baktığımda Amazon nokta com nokta tr'de şu an dört bin üç yüz dokuz T L, Pazarama'da dört bin üç yüz altmış dört, Teknosa'da dört bin dört yüz doksan dokuz T L olduğunu görüyorum. Fakat bu ürünü şu anda o, bu ürünü şöyle bir geri geldiğimde bu ürünü bu hafta A yüz bir marketlerden üç bin sekiz yüz doksan dokuz T L fiyat etiketiyle alabiliyorsunuz. Taksit yapmak istediğinizde ise yüzde beş üzerine ekleyerek dört bin, yaklaşık dört bin doksan lira gibi bir fiyata taksitli olarak da ürünü almanız mümkün. Fiyat olarak A yüz birlerde şu anda avantajlı bir fiyatta olduğunu söylemek istiyorum. Fakat bu ürün beraberinde hangi mürekkeplerle geleceğini bilinmiyordu. Beraberinde geleceği mürekkepleri de kırk bir S olduğunu, standart versiyon olduğunu da görmüş olduk. Şimdi gelin elektriğe bağlayalım. Şimdi güç kablomuzu yan sol arka tarafından bağladık. Power düğmesine basıyorum. Arkadaşımıza ilk startı vermiş olduk. Yine kullanma kılavuzunda bir kare kod var. Bu kare kodu okuttuğumda beni böyle bir sayfa karşılıyor. Kurulum için beni adımlar yönlendirecek. Buradan başlat diyorum. Ve hangi adımları yapmamız gerektiğini buradan bakacağım. Şimdi yeni bir yazıcı ayarlama işlemini yapacağımı söylüyorum. Bunun için bir uygulama indirmem gerektiğini söylüyor. Canon Print uygulamasını indirmemizi istiyor. Daha önce indirdiğim için ben bunu direkt aç diyorum. Şimdi buradan direkt link bağla, bağla linki vardı. Şimdi buradan ben ara diyorum. Direkt bir zincir işaretiyle direkt uygulama bulacak mı bakalım. Evet, yazıcımızın yazıcımızı burada şu anda otomatik olarak buldu. Bağlan diyorum. Direkt yazıcımıza telefon aracılığıyla bağlanacağız. Evet, şu anda benim ağımı gösteriyor. Ağıma bağlanmamı istiyor. Şu anda yazıcı Wi-Fi'si bağlanması için şu anda yanıp sönüyor. Bu işlem yüz elli saniyeden uzun sürer diyor. Bakalım, bağlanmasını bekliyoruz. Kurulum bu ekrana geldi. Yazılım kurulumu için iki nokta dört megabaytlık bir veri gerekiyor diyor. İndirmek için tıkladım. Şu anda link lambası söndü. Onun yerine Wi-Fi lambası aktif oldu. Yazıcımız şu anda mevcut ağa bağlanmış durumda. Yazıcı kurulumunu başlatın diyor. Tamam diyorum. Şimdi bu videoları takip ederek şimdi şöyle kapağı açmamızı söylüyor. Kapağı kaldırdım. Burada yazma kafaları ortaya geldi. Şimdi şöyle devam ediyorum. Ortadaki yazma kafasının alttaki mavi buton tutarak yukarı doğru kaldırdım. Color ve black olarak iki tane burada kartuşu buraya yerleştireceğiz. Önce ileri diyorum. Kartuşları çıkarmamı istiyor. Kartuşları çıkarttım. Etiketi çıkartmamı istiyor. Önceki üstteki etiketi koruma şeridini aldım. Daha sonra C'yi yuvasına şöyle çapraz şekilde yerleştirmem gerekiyor.
Evet, kendi yuvasına oturuyor zaten. Herhangi bir şey yapmanız gerekmiyor. Aynı işlemi bilek için de yapıyorum. Önce etiketini çıkartıyorum. Yine çapraz şekilde bu arkadaşı yerine yerine oturttum. Bir sonraki adım nedir? Bir sonraki adımda tekrar bu yazma kafamı aşağı doğru aşağı doğru kilitledim. Sol taraftaki kutu kapağını açın. Mürekkebi tutarken dikkatli olun. Mürekkep kutusu doluyken mürekkep sıçrayabilir. Kıyafetinize veya eşyanıza mürekkep bulaşırsa kalıcı leke bırakabilir diyor. Şimdi burada siyah mürekkebimiz var. Siyah mürekkebi bu sol taraftaki bölüme takacağım. Sol tarafı kaldırdım. Yanımıza biraz peçete almamızda fayda var. Mürekkeple uğraştığımız için bulaşmaması adına. Şimdi bunun kapağını dikkatlice açıyorum. Mürekkebin kapağını dikkatlice açtım. Şimdi bu arkadaşı şurada yuvaları var. O yuvalara denk gelecek şekilde dikkatlice ters çeviriyorum. Ve boşalma sesi geliyor. Lıkır lıkır aşağı doğru boşalıyor. Şu alt tarafta da ibrenin yukarı doğru çıktığını görebiliyorum. Evet, standart siyah mürekkep, içi kutusundan çıkan siyah mürekkep kutusunun yaklaşık yüzde ellisinin bir tık yukarısı yüzde elli bir elli iki diyebilirim kadarını doldurdu. Tam olarak deposunu doldurmadı. Şimdi bu miktarını zaten siyah kartuşa da gönderecek. Bu miktar biraz azalacak. Yani ilk kullanımda bir tane daha üç bin sayfa diyor ama yine bir tane daha bu mürekkepten alıp boşaltmak gerekebilir. Hemen acele etmeyin çünkü üzerinde nokta noktalar var. Bunların da yavaş yavaş dökülmesini bekleyebiliriz. Şimdi diğer mürekkep kutuları için aynı işlemleri yapacağım. Şimdi öncelikle şu mavi Cyan C mavi rengimizin kutusunu açıyorum. Yanlış dökmeyi engellemek için güzel bir yöntem kullanmışlar. Her kutunun kafa sembolü farklı. Yani bu maviyi pembeye ya da sarıya dökmenizi engellemek için her kutunun tasarımı farklı yapmışlar. Bu güzel bir özellik olmuş. Hata yapmanızı bir nebze olsa engelliyor. Yani lıkır lıkır boşalma sesi geliyor. Şimdi sırada pembe renk, turuncu, pembe. Bu renkler çok farklı görülebiliyor. İkinci arkadaşı boşaltamıyorum, sığmıyor. Onun yerine sarıyı boşaltalım. Yanlış olmasın. Evet, yanlış yapacakmışım. Bu sarı, evet bu pembe. Üzerindeki renkler aldatıcı olabiliyor. Bu sarıymış. Evet, bunu sarıya taktım. Doldurma işlemi devam ediyorum. Kurulum sırasında bazı problemlerle karşılaşabilirsiniz. Örneğin yazıcı kafaları doğru bir şekilde yerleştirilmemişse ya da yazıcı kafasını değiştirdiniz ve yazıcı kafası tanımıyorsa bazı problemler, uyarılarla karşılaşabilirsiniz. Burada uyarı ışığımız var. Bu uyarı ışığı dört kez yanıp sönerse yazıcı kafaları doğru bir şekilde takılmadığı anlamına geliyor. Aynı şekilde buradaki uyarı ışığı beş kere yanıp sönerse bu sefer yazıcı kafaları sistem tarafından tanınmamış anlamına geliyor arkadaşlar. Bu bilgiyi de vermiş olalım. Şimdi son mürekkebimiz de dolduktan sonra şimdi bunu da çıkartıyorum ve kapağımı azıcık yukarı kaldırarak bırakmadan önce bir saniye şunu da kapatmamız lazım. Evet, sonumuz yavaş bir şekilde çok güzel kapandı. Azıcık şöyle aşağı indiriyorum. OK düğmesine basıyorum. Ve sistem mürekkepleri yavaş yavaş çekmeye başlıyor. Bu işlem yaklaşık altı dakika süreceğini yine buradan öğreniyorum. Şimdi altı dakika beklememiz lazım.
Evet arkadaşlar, şimdi isterseniz gelin Canon G otuz dört otuzun artı ve eksilerini sizlerle paylaşayım. Öncelikle yazıcımı power düğmesine basarak bir açayım. Açılma süresini de bir görün. Ses seviyesini de. Öncelikle artılarını söyleyeyim. Wi-Fi özelliğinin olması bu yazıcının en büyük önemli özelliklerinden. İlk alım maliyeti lazer yazıcılara göre daha uygun olması. Tekrar şöyle açayım. Tanklı bir model olmasından dolayı uzun süre mürekkep sorunu olmaması. Bu modelin çok satan bir model olduğundan dolayı parça, mürekkep, yazıcı kafası gibi parçaların bulunmasının daha rahat olması. Yazma kafaları kartuş şeklinde olduğu için, içerisindeki yazma kafaları kartuş şeklinde olduğu için bunların da donma durumunda sadece kartuş kafaları değiştirerek ilk aşamada problemin çözülebilmesi. Yazma, kopyalama ve fotokopi gibi üçü bir arada özelliğinin olması. Cep telefonu uygulamalarının basit ve anlaşılır olması, fiyatının monolazer yazıcılar seviyesinde olması, mürekkep doldurması pratik, yani bu kapakları açarak doldurmuştuk. Pratik ve hızlı bir şekilde mürekkeplerin doldurulabilmesi, uygulamanın çok fazla özelliklerinin olması, telefon uygulamalarının çok fazla size çeşitli çıktı alma imkan sağlaması artılarından diyebilirim. Şimdi ise eksilerine bir bakalım. Eksilerin daha çok lazer yazıcılara kıyasla karşılaştırma yapacağım. Yazma hızı lazer yazıcılara göre yavaş ve sesli. Daha sonra uzun süre baskı almazsanız mürekkep yolları, kartuşların, yazma kafalarının donma tehlikesinin bulunması ve kutusunun içerisinden şu şekilde bir bilgisayara bağlantı kablosu, yazıcı kablosu dediğimiz şöyle kare uçlu yazıcı kablosunun kutu içeriğinden çıkmaması eksileri olarak söyleyebilirim. Şimdi şöyle kapağını kapatarak gelin isterseniz uygulamalarındaki durumlara hep birlikte bakalım. Çok çeşitli uygulaması var Canon'un, onu söyleyebilirim. Öncelikle birinci uygulamasından başlayalım. Canon Print'ten başlayalım. Kurulumu yaparken de sizi bu uygulamaya yönlendiriyor. Bu seriyi Canon G otuz otuz serisi olarak isimlendiriyor ve bu şekilde bir ekranımız var. Burada belge yazdırma, fotoğraf yazdırma, tarama, akıllı telefonunuzdan kopyalarak taratma, bulut sistemlerinden, Drive gibi bulut sistemlerinden yazdırabilme, kopya alabilme yine aynı şekilde ve fotoğraf oluşturmak için sizi yine başka bir uygulamaya buradan yönlendiriyor. Şimdi onlara da birazdan bakacağız. Yine sıkça sorulan sorular da yine burada var. Burada Google Drive'a bağlanıyorum. Google Drive'dan Drive'ıma giriyorum. Burada Google Drive olarak kaydedilen içeriklere ulaşamıyorsunuz arkadaşlar. Burada daha burada DocX gibi ofis uygulamaların uzantılarına ulaşabiliyorsunuz. Burası ekstra bir artı. Bir DocX bir tane dosyaya bağlandım. Evet, dönüşümü sağladık. İleri diyorum. Şu an iki sayfa. Sadece geçerli sayfayı yazdırayım. Tamam diyorum. Yazdırma çeşitlerini bize söyledi. Düz kağıt A dört. Renkli olarak yazdıracağım diyor. İsterseniz bunu renkliyi tek renk siyah olarak da seçebiliriz. Geri geliyorum. Yazdır diyorum. Yazdırma işlemini başlattım. Ne kadar sürede yazıcımız yazdırma işlemini tamamlayacak. Şöyle şunu açayım.
Evet, yaklaşık biz beş altı saniyede yazma işlemi tamam. Siyah beyaz bir yazma işlemi bu kadar bir sürede tamamlandı arkadaşlar. Evet, bunu Google Drive'dan üzerinden yazdığımızı yine belirtmek istiyorum. Evet, bu şekilde birinci Canon'un print uygulamasını gördük. Şimdi bir diğer Canon'un uygulaması Selphy uygulaması. Selphy uygulaması Canon G otuz dört otuzu desteklemiyor. Başka bir yazıcı seçerek yine bu uygulamayı açabiliyorsunuz ve bunun size sunduğu baskı özelliklerinden faydalanıp kaydedip yine yazıcınıza gönderebiliyorsunuz. Bunlar içerisinde de benim burada dikkatimi çeken vesikalık basmak için size gerekli ayarları sağlayabiliyor. Örneğin iki, iki, iki inç, pasaport için gerekli olan boyut versiyonları yine burada size sunuyor olması bu uygulamanın artısı diyebilirim. Bir diğer Canon'un uygulaması da Canon Easy Print Editor. Bu da size çok fazla gördüğünüz gibi yazma, çeşitli yazma imkanı sunuyor. Bunların arasında da daha çok ona on beş fotoğraf kağıtlarına, on santim on beş santim fotoğraf kağıtlarına yazmak için gerekli e, özellikleri yine burada belirtiyor. Yine yazıcının üzerinde bazen anlaşılamayacak gibi duruyor. Şurada dört inç altı inçlik bir kağıt boyutu var. Bu arkadaşlar fotoğraf kağıdı boyutu. Yani bir fotoğraf kağıdı alırsanız on santim on beş santim, bunun inç karşılığı dörde altı inç. Yine o kağıdı arkaya koyduktan sonra buradan kağıt çeşidini dört inç altı inç seçerseniz otomatik olarak gönderdiğiniz ne varsa bunu fotoğraf kağıdına göre basacaktır. Bunu da yine buradan kağıdı değiştirme menüsünden değiştirebiliyorsunuz. Bu bilgiyle videonun sonuna geldik. Canon G otuz dört otuz yazıcı ile ilgili kutu açılımımız ve incelememiz bu şekildeydi. Siz de ürünle ilgili soru, görüş ve önerileriniz varsa yorumlar kısmına eklemeyi unutmayın. Bu şekilde bu ürünü alacak olanlar için tavsiyeleriniz faydalı olacaktır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.